Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 9 Aralık 2023 günlerden Cuma. Hepinize iyi tatiller dilerim sevgili yarışseverler. Hafta sonuna giriyoruz. Hepinize çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir cumartesi günü olur sevgili yarışseverler. Yarın 3 yarış günü var arkadaşlar. 3 yarış, 3 ayrı şehrimizde yarış var. Öncelikle İstanbul At Yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 7 koşuluk programla start alacak. Ardından yine Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk bir program mevcut ve yine günün kapanış koşuları Diyarbakır'da koşulacak. 6 koşuluk programla tamamlanacak. Öncelikle İstanbul gündüz yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, İstanbul'da 7 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak. Şartlı 5 yarışıyla start alacak. Bugün özellikle gerçekten çok değişik bir program var. Sürprize evrilebilecek bir program var arkadaşlar. Çünkü birbirine eşit safkanların da start aldığını görüyorum. Bence birbirinden güzel yarışlar olacak. Bence heyecanlı, nefeslerimizi tutacak yarışlar olacaktır sevgili yarışseverler. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda. Burada öncelikli şansı ben esasen bugün tek yazsam mı yazmasam mı, banko yazsam mı yazmasam mı diye tereddütte kaldığım bir at var. Esasında ilk bakışta onu tek yazmak istiyordum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Luxor'un temsilcisi Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Harlan Draka. Evet arkadaşlar, 63 kilo olması biraz beni düşündürdü. Çünkü İngiliz safkanı ama bana göre de bu grupta, bu mesafede bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim. Formda safkan, son yarışın çimde kazandı. Bugün yine etkili bir yarış bekliyorum ağır kilosuna rağmen. Öncelikli şansı 1 numaralı Harlan Draka'ya vereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim safkan 5 numaralı Mr. Big Shot. Biraz hantal bir yapısı var gibi görünse de son yarışını özellikle çok beğendim. Bugün evet üzerinde Berkant Gökçe arkadaşımız var. Apranti arkadaşımız özellikle bu tip atlara güzel binebiliyor.
Bugün ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine 9 numaralı Winner Gets It All. Yine beğenimi kazanan bir isim. Bugün Mehmet Kaya idaresinde dikkat diyerek 3. şansı bu safkana vereceğim. Ve 4 numaralı Time Lord yine hantal bir yapısı var. Özellikle Saadettin Boyraz idaresinde bugün ilk defa kısa mesafeye çıkacak. Saadettin Boyraz idaresinde birkaç koşusu vardı ama uzunda koşmuştu. Ama özellikle kısa mesafeli atlara Saadettin Boyraz arkadaşımız çok başarılı biniyor. Geçmişten beri öyle tanıdığımız bir jokey arkadaşımız. Bugün 4 numaralı Time Lord ve altını çizerek yine isteyen arkadaşlarım, bütçesi olan arkadaşlarım 3 numaralı Polpo'yu da usta jokeyi Özcan Yıldırım idaresinde altılılara yazabilirler. Yani burayı 1, 5, 9, 4 ve 3 şeklinde değerlendiriyorum arkadaşlar. Bana göre ayrılmadan yazılması gereken isimlerdir. Sevgili yarışseverler, yine kısacık bir konuşma yapacağım. Biliyorsunuz uzun zamandır yoktum. Rahatsızım arkadaşlar. Böyle bazı olumsuz yorumları bertaraf etmek için yazıyorum. Bazı arkadaşlarımız sürekli olarak bana gerek Messenger'dan gerek Instagram'dan mesajlar atıyorlar. Niye vermiyormuşum, niye tahmin vermiyormuşum? Arkadaşlar sizlere 4 sene ücretsiz tahmin verdim. Helali hoş olsun. Hiçbir şey karşılık aramadan tahmin verdim biliyorsunuz. Sabahlara kadar çalışıp veriyordum. Gece sabah 5'te, 6'da, 7'de veriyordum. Bazı arkadaşlarımız inanmıyorlardı. Ama bir rahatsızlık yaşıyorum arkadaşlar. Çaresi olmayan bir akciğer hastalığına yakalandım. Evet, İAH diye bir hastalık, yani İstanbul, Adana, Hatay. İnternetten de bakabilirsiniz. Çaresi yok. Zor anlar yaşıyorum. Esasında şu anda bu analizimi verirken de sol kürek kemiğimin altı çok ağrıyor arkadaşlar. Nefes alma problemi çekiyorum. Artık ne kadar daha böyle gider onu da bilmiyorum. Tedavisi yok. Belli başta bağışıklık sistemini bastıracak, akciğerlerimdeki savaşı durdurabilecek ilaçlar kullanıyorum. Bağışıklık sistemini düşürücü, organ naklinden sonra kullanılan ilaçları ikişer tane sabah akşam kullanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden sizlerle beraber olamadım. Bunun için de sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Bilerek yapılmış bir şey değil tabii bu ama elimden geldiğince sizlerle beraber, sizlerle birlikte olmak istiyorum. Çünkü çalışmam da lazım. O yüzden çalışarak, emek vererek sizlere analizlerimi veriyorum. Biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. 3 gün önce 7900 lira veren İstanbul altılısını bulduk. Dün yine 38.000 lira veren altılıda 5'te kaldık. Bankomuzdan yattık.
Ücretli WhatsApp grubumuzun aylığı 200 lira arkadaşlar. Tahminlerimi sıralı şekilde paylaşıyorum. Anlaşılır bir dilde paylaşıyorum. Grubumuza katılmanızı, bana destek vermenizi sizlerden rica edeceğim. Yine pahalı gelen arkadaşlarım olabilir. 2 veya 3 arkadaş katılabilirsiniz. Yani o zaman 2 arkadaş katılırsanız 100 lira düşer. Hatta bir günle 3 lira düşer ya altılıya 1,5 lira düşer arkadaşlar. Grubumuza hepinizi bekliyorum. Yani bir kişi WhatsApp grubumuza girer. O kişiye analizleri attığım saatte o da beraber girdiği arkadaşına WhatsApp'tan ilet diyerek atabilir. Böylelikle hem sizin bütçeniz sarsılmamış olur hem de emeklerimizin karşılığında bir şeyler yakalamış oluruz. Çünkü yoğun emek vererek sizlere analiz veriyorum arkadaşlar. Hepinizi WhatsApp grubumuza bekliyorum. Yine 3 aylık ve 6 aylık katılımlarda güzel indirimlerimiz var. 3 aylık katılımda 450 lira. Yani aylığımız 150 liraya geliyor. Yine 6 aylık katılımda da 750 lira. 6 aylık katılımda da aylığımız 125 liraya geliyor. Eğer sizler katılmak isterseniz 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Diyerek ben evet arkadaşlar Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyorum. İlk ayak analizlerimizi vermiştik. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında ben öncelikle şans vereceğim isim Sayın Esra Atman'a ait March Valley'nin temsilcisi Pulpit'in torunu anne tarafından 12 numaralı Ayro bugün Hakan Yıldız İdaresi'nde benim öncelikle şans vereceğim isim olacak. Yine Safkan'a sıkı rakip olmasını beklediğim isim 4 numaralı March Violet. Çok güzel bir yarış yaptı özellikle son yarışında. Latife Khan temsilcisi yeşil ışık yaktı bugün Nevzat Avcı idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine 7 numaralı Pele and Dido form durumu çok yüksek. Winner Walzer temsilcisi bugün Adem Aslan idaresinde altılılara yazılmalı. Ben burada 2 numaralı Diamond Brothers ardı ardına 2 çim yarış kazandı ama akabininde önceki yarışlarda yine sentetikte çok başarılıydı. Sentetikte yine ardı ardına güzel birincilikleri vardı. Bugün yine 2 numaralı Diamond Brothers yazıyoruz. 5 numaralı Kupaj ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan, her ne kadar suskunluğunu korusa da bu grubu geçebilecek düzeyde bir isim. Yine Winner Walzer temsilcisi Abrek torunu 5 numaralı kupajda altılarımıza yazalım. Yine sürpriz arayan arkadaşlarım da 11 numaralı Bakla Kırı seri stiliyle grupta etkili olabilecek seviyede safkandır. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade 9 yarışı Basri Çift Kurt koşusu. Kupalı bir yarış, 328.500 lira değerinde bir koşu. Arkadaşlar evet, ben burayı banko bir isme yer vereceğim. Özellikle burada çok tuttuğum bir isim var. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak Sayın Adil Mert Kaya'ya ait Mendip temsilcisi 5 numaralı Pitfall. Evet, anne tarafından Distant Relative'in torunu 5 numaralı Pitfall çok rahat iki yarış kazandı. Çok rahat bir yarış kazandı son yarışında. Daha önceki birinciliklerini de izledim. Bugün bu mesafede bana göre hızlı gidecek bir yarış olacak. Burada avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Özcan Yıldırım idaresinde ben 5 numaralı Pitfall'ı burada günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2100 mesafe sentetik piste koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışı. Burada da esasında iki safkan, ikisini de çok beğendim. Evet, biri kır safkan, biri al safkan. Burada 7 numaralı Sembol Tay özellikle sonlarda çok inatçı bir karakter sergiledi. Çok inatçı şekilde saldırdı ve rakiplerini eze eze geçti derler ya, o şekilde bir yarış yaptı bugün. Yine uzayan mesafede bana göre bu grupta etkili olacak isimdir. 7 numaralı Sembol Tay birinciliğin en güçlü adayları arasında ilk şansı bu isme vereceğim. Yine 6 numaralı Mehir Abla. Yine son yarışında dış kulvardan yedire yedire geldi. Kısa mesafeydi. Güzel sprintiyle rakiplerini geçmesini bildi. Yine son alt temsilcisi Volga 2 torunu 6 numaralı Mehir ablayı da ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak ben Hisar Bey temsilcisi 2 numaralı Cuda da form durumunu ilerletti. Yeşil ışık yaktı. Bugün bu safkanda geniş oynayan arkadaşlarıma öneriyorum. 7-6 ya da 7-6-2 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe sentetik piste koşulacak maiden yarışı, aynı zamanda satış koşusu arkadaşlar. Burada da yine ilk defa koşacak bir safkan. Çok güzel galoplarında özellikle videosunu izledim. Çok rahat, makine gibi bir safkan. My Boy Charlie'nin tayı 5 numaralı My Boy Bars. Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak bugün.
Ben en şanslı safkan konumunda görüyorum 5 numaralı Mr. Baybars'ı. İlk şansı bu safkana vereceğim. Yine beğenimi kazanan bir isim var. 11 numaralı Shining Girl. Yine Gazi Bora'nın tayı. Yine Come On Grands'ın torunu. Form durumunu çok beğendim. Bugün Onur Öztürk kardeşim idaresinde 11 numaralı Shining Girl'de 5 numaralı Mr. Baybars'a sıkı rakip olacaktır. Yine son güzel yarışıyla hayatının ilk yarışında göz dolduran Mücahit Bey idaresinde piste çıkacak 9 numaralı Quick Doubt isimli safkan da, evet 9 numaralı Quick Doubt isimli safkan da ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine altını çizerek yani sürprize veriyorum, altını çiziyorum. Yazmak isteyen yazabilir anlamında altını çiziyorum arkadaşlar. Demir Kırıntayı 1 numaralı Baba İskender'i de yine bu koşuya sürpriz safkan olarak öneriyorum. Yani burayı 5-11-9 ya da 5-11-9 ve 1 şeklinde değerlendirebiliriz. Bütçesi olmayan arkadaşlarım 5 numaralı Mr. Baybars'ı banko olarak yazabilirler diye düşünüyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağa geçiyoruz. Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna geliyorum. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşu olacak handikap 15 yarışı. Bu arada arkadaşlar yarın 3 yarış var. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Gerçekten yoruluyorum. Eskisi gibi değilim. Eskiden biliyorsunuz sabahlara kadar çalışıyordum. O 2018'li 2017'li yıllarda size tahmin verdiğim zamanlarda o zaman başka kanalımız vardı. O kanal 40 bin lira 50 bin lira çıkmıştı. Sırf para geliri kapanmıştı arkadaşlar. Birine küfretmiştim kanaldan. Küfrettiğim için geliri kapandı diye birine sattım arkadaşlar o kanalı. Ben açarım dedi, açtırırım falan dedi. Birine o zamanlar o zamanın parasıyla herhalde ya şimdinin parası 30-35 bin lira civarı bir paraya o kanalı vermiştim. Bu ikinci kanalımız arkadaşlar. Bu kanal yine 25.500 kişi oldu. Bilmiyorum, ister abone olun ister olmayın, artık abone olun, beğeni yapın diye de telkinde bulunmuyorum arkadaşlar. Çünkü geleceğimi göremediğim için kanala abone olmanız da beni çok ilgilendirmiyor. Çünkü çok çok sizlere söylemiştim. Kimse de takmamıştı. Ben de artık kanala abone olmayın veya olun. Sizin inisiyatinizden gelsin, içinizden gelen bir şey olmalı. İsteyen arkadaşlarım abone de olabilir.
Evet arkadaşlar, Altılı Ganyan'ın 5. ayağından sonra yarın 3 yarış var. İkisini verebilirim, birini belki veremeyebilirim. Onu söyleyecektim. Laf lafa açtı. Konuşma büyüdü arkadaşlar. Çünkü 3 yarışa yetişemeyebilirim. Ama Adana ya da Diyarbakır'dan birinde sizlerle yarın gün içerisinde paylaşacağım. Buradan arkadaşlarıma duyurmak istiyorum. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna son ayağına geliyorum. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Burada yine 4 numaralı Yelbeğen'in son yarışını çok beğendim. Zaten bu safkan da böyle içimden acaba tek yazsam mı, acaba banko atsam mı diye gelen bir safkan ama zor bir grup. Yani özellikle handikap 15, 3 yaşlı Araplar, sentetik pist. Ama Sayın Hacı Altunbaş antrene ediyor bu safkanı. Çok güzel ellerde itinayla bakılıyor ve anne babası bu safkanın Tuna Bey'i. Tuna Bey'ini gördüğüm zaman tek atasım geliyor özellikle. Gerçekten bastığı yeri bilen bir pedigri. Bugün 4 numaralı Yelbeğen'i ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak beğenimi kazanan bir isim 8 numaralı Suzi Amca. Güzel pedigrisiyle dikkat çekiyor. Ebrar'ın tayı. Yine baba tarafı, baba zaten can kardeşler arkadaşlar. Bugün Berkan kardeşim idaresinde bu safkanda ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 3 numaralı Iwo Jima isimli safkan da bugün ilk 3 safkan içerisinde bulunmalı. Bu safkanların dışına çıkarsa diye devam edeceğim. Yine Özcan Yıldırım idaresinde bir çim yarışını izlemiştim sonlarda. Adeta hırçınlaşan bir safkandı. Yani kantarmasını çok iyi bulmuştu Özcan Yıldırım arkadaşımız. Bugün 5 numaralı King Rasim de bana göre altılılara yazılması gereken isim. Yani 4-8-3-5 yazılabilir. Bundan sonraki yazacağım safkanlar yine bütçe durumunuza göre 11 numaralı Sabaz Bey'i, evet 2 numaralı Avcı Tokaçin ve 1 numaralı Tomar'da <clears throat> bu koşuda yine etkili olmasını beklediğim safkanlardır sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Arkadaşlar sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. En büyük zenginlik sağlık. O yüzden sağlığımıza dikkat edelim. O yüzden kendimize dikkat edelim. Umarım çok güzel bir hafta sonu olur. Sağlıklı bir hafta sonu olur. Özellikle sigara içen arkadaşlarımı da uyarmak istiyorum. Diyeceksin ki 30 sene 35 sene sigara içtin de bizi mi uyarıyorsun diyeceksiniz belki ama arkadaşlar ben kendi imkanımla bıraktım. Belli bir kliniğe veya başka bir yere gitmedim. Ve keşke içmeseydim bugüne kadar Diyorum kendi kendime. Çok rahat ama tabii artık hastalandıktan sonra rahat olsa ne olur? Hep sırtınızda bir ağrı, hep sizi çeken bir rahatsızlık, hiç geçmeyen bir rahatsızlık. Ağrı kesici içince bir iki tane geçiyor ağrısı ama doktor da tedavi dediğim yani bir ilaç kullanıyorum. O ilaçla çok kuvvetli bir ilaç olduğu için aynı anda <clears throat> ağrı kesici içmemeye çalış dedi. Çünkü karaciğerlerine dokunabilir dedi. 4 tane birden içiyorum arkadaşlar. İki sabah iki akşam içiyorum ve çok kuvvetli bir ilaç içiyorum. O yüzden mümkün olduğunca başka ilaç kullanma dediği için içemiyorum da ilaç. Biraz ağrı çekebiliyorum sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım güzel bir hafta sonu olur. Umarım hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Görüşmek üzere.